Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kadayıflı, muhallebili, muhteşem hafif bir tatlı tarifiyle geldim. O kadar lezzetli oluyor ki hem şerbetli tatlının hem de e, muhallebinin birleştiği muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tatlımız için beş yüz gram e, kadayıf kullanıyoruz. Kadayıfı bu şekilde açıyorum. Elimde bir kabın içerisine aldım. Bir yemek kaşığı un ilave ettim üzerine. yüz elli gram eritmiş olduğum tereyağını içerisine ilave ettim. bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum içerisine. Şimdi elimle bu şekilde karıştırarak kadayıfın yağla birleşmesini sağlıyorum. Yağın her yerine gelmesini sağlayalım. Dikdörtgen bir borcamın içerisine kadayıfımı alıyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi elimle de hafif böyle üzerine bastıracağım. Üzerine dilediğiniz borcamın boyutunda bir şey bırakabilirsiniz. Böyle düz tabanlı olması gerekiyor. Ben böyle kesme tahtası bıraktım. Üzerine de bu şekilde ağırlık koydum. Tabakları ağırlık şeklinde koydum üzerine. Şimdi bu şekilde en az bir yirmi dakika kadar bekletiyorum. Bu arada hemen şerbetin yapımına geçiyorum. iki su bardağı toz şekerini tencerenin içerisine aldım. iki buçuk su bardağı suyu ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine bir dilim de limon attıktan sonra kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra toplam on dakika kaynatıp ocaktan alıyoruz şerbeti. Bu arada kadayıfım da bu şekilde tam düz bir görüntü, istediğim görüntüyü yani elde etmiş oldum. Hemen fırına pişmeye gönderiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında nar gibi kızaran kadayıfı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi fırından çıkartıyorum. Kadayıfı fırından çıkardıktan sonra ilk sıcağı hemen çıktıktan sonra ılık şerbeti üzerine gezdiriyorum. Hem kadayıfımız ılık hem de şerbeti ılık bir şekilde döküyoruz üzerine. Eğer kadayıfı soğuk bir şekilde şerbeti dökmek istiyorsanız o zaman şerbetin gayet sıcak kaynar olması gerekiyor. Şimdi tatlımı şerbetini çekmesi için bir kenarda bekletiyorum biraz. Bu arada üzerindeki muhallebisini hazırlamaya geçiyorum.
Tenceremi ocağa aldım. İçerisine bir litre süt ilave ediyorum. Bu şekilde ununu hemen ilave ediyorum. üç yemek kaşığı tepeleme un ilave ettim. üç yemek kaşığı tepeleme mısır nişastası ilave ediyorum. İçerisine bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Bir yandan da bu şekilde karıştırıyorum ki topaklanma olmasın. Bir pakette şekerli vanilin içerisine ilave ediyorum. Bu şekilde kaynayıp kıvam alana kadar karıştırıyorum. Böyle kıvam aldıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve tekrar tereyağın erimesi için ocakta güzelce karıştırıyorum. Ocaktan hemen aldım muhallebimi. Daha soğumasını beklemeden hemen içerisine bir paket sade krem şanti ilave ettim. Krem şantisini mutlaka ilave edin. Çok güzel bir lezzet veriyor gerçekten. Bu şekilde e, krem şanti güzelce içerisinde kaybolup böyle güzel bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Daha doğrusu çırpıyorum. İsterseniz mikserden de geçirebilirsiniz. Kadayıfım da bu arada şerbetini iyice çekti. Hemen üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebiyi döküyoruz. Bir spatula yardımıyla düzeltiyorum her yerine gelecek şekilde. Arkadaşlar, eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Ben şimdi pastamın üzerini tamamen böyle düzelttikten sonra istediğim kıvama geldi. Buzdolabında mutlaka bir gece bekletmenizi tavsiye ediyorum. Ama eğer zamanınız yoksa birkaç saatte dinlendirseniz yine olur. Ama bir gece mutlaka tavsiye ediyorum bekletmenizi. Ben de tam bir gece buzdolabında beklemesi için tatlımı gönderiyorum. Ertesi gün tatlımı hemen buzdolabından çıkardım ve bu şekilde kesip dilimleri ayırıyorum. Ben birazcık keskin olmayan bir bıçak kullandım. O yüzden şekli birazcık bozuldu. Ama şekli gerçekten hiçbir şekilde önemli değil. Tadının o lezzeti, o muhteşemliği gerçekten çok önemli. Tadı muhteşem olmuştu. Mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim bir tatlı tarifi. Yiyenler de gerçekten çok beğendi. Yiyenlerden tam not aldı diyebilirim.
Üzerini süslemek için biraz Antep fıstığı kullandım. Bu şekilde görüntüsü de muhteşem oldu. Ne kadar keserken şeklini bozmuş olsam da kesinlikle şekline aldanmıyorum. Benim için tadı çok çok daha önemli. Sizler doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.